İçiyorum.
Edirne'de bir eğlence mekanında sahne alan ünlü şarkıcı Çelik Erişçi, konser sonrası hayranlarının fotoğraf ve şarkı isteği karşısında zor anlar yaşadı. Bir kadın hayranının fotoğraf çekilmek için peşinden koştuğu sırada hızla aracına yönelen şarkıcı Çelik, o anları sosyal medya hesabından "Çelik konser sonrası canını zor kurtardı" notuyla paylaştı.
Ya gerçekten. Ben de terliyim. Lütfen. Sarhoş değilim bu arada. Sadece hayran olduğum için peşinden geldim.
Öyle bir gece.